Merhaba arkadaşlar, güzel bir soruyla karşınızdayım. Burada D B'nin üç tane D E'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman D E'ye K dersem D B'nin üç K olması lazım. Hemen soru üzerinde gösteriyorum orayı. Burası K ise D B üç K olacakmış. Sonra arkadaşlar böyle iki tane doksan olduğu zaman genelde açıya dalarız. Nasıl dalacağız? doksan buraya alfa dersek doksandan buraya beta deme hakkına sahibiz. Şurası doksan ise burası da alfa. Ters açıdan alfa buraya geldi. Şurası ne oldu? Burası da beta oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar alfa beta'dan kenarları bilinene odaklanmamız lazım. Mesela şu küçük üçgende beta'nın gördüğünde K var. Büyük üçgende beta'nın gördüğünde iki var. Buna odaklanabiliriz. Veyahut da arkadaşlar bize adam x'i sorduğundan dolayı şu üçgene de odaklanabiliriz. Şimdi bunda da alfa beta var. Şimdi burada beta'nın gördüğünde K varken bunda beta'nın gördüğünde üç K var. O zaman arkadaşlar şu küçük üçgenin üç katı alınmış. doksanın gördüğünde iki varsa üç katını al, doksanın gördüğünde altı olması lazım. X yerine dört yazmamız lazım. Cevabımız Deniz olarak geliyor.